Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf matematik dersi 2. dönem 1. örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Önce durdurun, kendiniz çözün. Daha sonra aldığınız puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz yorumlar kısmında. Sevgili öğrenciler, yazılı sonunda, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. A bölümü aşağıdaki kesirlerin okunuşlarını yazalım diyor. 5 tane var. Yaptığın her doğru için 3 puan hesaplamada yapabilirsin. Çocuklar aşağıdan yukarıya doğru okuyoruz. Normalde ilerleyen sınıflarda bunu bölü ifadesiyle de okuyacaksın ama 4. sınıfta D da T ta ifadesiyle okuman gerekiyor. Mesela aşağıda ne görüyorsun? Payda kısmındaki sayımız 5. 5'e D da T ta eklerinden uygun olanı getiriyorum. Ben bunu okuyacaksam 5'te 3 şeklinde okuyabilirim. 2 numaraya bakıyorum. Payda da 12 var. O zaman ben bunu 12'de payda 7 var. 7 şeklinde okunuşunu yazabilirim. Buraya baktığım zaman bir bileşik kesir aşağıdan yukarıya doğru 8'de 13 diye ben bunu okuyabilirim. Hemen yazalım. 8'de 13 diye okuduk. Burada bir tam sayılı kesir karşımıza çıkıyor. Ortadaki sayımız 3. 3 tam diye söyleyeceğiz. 3 tam, devamında alttan yukarıya doğru. Önce paydadakini okuyalım. 9'da dedim ve devamında da pay kısmındaki sayımız 6. 9'da 6 şeklinde okuyabiliriz. Yine tam sayılı kesir karşımıza çıktı. 7 tane tam sayısı var. Ben bunu 7 tam diye okuyorum. 7 tam dedikten sonra paydan paya doğru 8'de 2 şeklinde okuyabilirim. 8'de 2 yazarak okunuşunu tamamlayabilirim. Yaptığın her doğru için 3 puan da hesaplama yapabilirsin. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu 9, 10, 11, 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. Yazılımızın B bölümünde verilen modeli bir kesre çevirme ile ilgili etkinliğimiz var, sorumuz var. Toplamda 15 puan değerinde yaptığın her doğru için 3 puan hesaplamada yapabilirsin. Aşağıdaki kesir modellerin altlarına kesirlerini yazınız diyor. Şimdi çocuklar öncelikle kesir çizgimizi çektik. Dikkat et lütfen. Burada bir modeli, verilen bir şekli kaç eşit parçaya bölüyorlar. Yani oradaki daireye baktığım zaman şuradaki çizgiyi ele alacak olursam 4 aşağıda 4 yukarıda 8'e bölmüşler. 8'e bölmüşler. Kaça bölmüşlerse bunu paydaya yazman gerekiyor. Ve boyalı kısım 1. 2. 3. 4. ve 5. Ben bunu 8'de 5 şeklinde gösterebilirim.
2 numaraya hemen bakıyorum. Sayarak gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 de yukarıda. Çocuklar buradaki daireyi 16 parçaya böldüklerini görüyorum. Boyalı kısımları benden istiyor. 1., 2., 3. ve 4. 16'da 4 şeklinde gösterebilirim. 3 numaraya bakıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a bölmüşler bir daireyi. 1 yok zaten. Geriye ne kalır? 8. 8'ini boyamışlar. 9'da 8'i gösteren bir modeldir. Buradaki beşgene baktığım zaman 5 eşit parçaya bölmüşler. 5'e bölmüşler, 4'ünü boyamışlar. 5'te 4 şeklinde gösterebiliriz. Kaç eşit parçaya bölmüşlerse bunu paydaya, kaçını boyamışlarsa bunu da pay kısmına yazabilirim. Kesir çizgisini çektim. Baktığım zaman 2, 4, 6, 8. 8'e bölmüşler. Mavi, pardon, yeşil olan taraf 1, 2, 3, 4. 8'e bölmüşler. 4'ünü boyamışlar. 8'de 4 şeklinde gösterebilirim. Yaptığın her doğru cevap için de 3 puan hesaplama yapabilirsin. Yazılımızın C bölümü toplamda 10 puan değerinde. Yaptığın her doğru için 5 puan hesaplamada yapabilirsin. Gördüğün saatleri öğleden önce ve öğleden sonra olarak yazmanı istiyor burada. Şimdi çocuklar duvar saatinde öğleden önceyi görebilirsin ama öğleden sonrayı göremezsin maalesef. Kısa ucun akrebi, büyük ucun yelkovanı, yani akrebin saati, yelkovanın da dakika kısmını gösterdiğini unutmayalım. Bakın akrep burada 8 ile 9 arasında. 8'i geçmiş. 8'i kaç geçmiş? Yazalım hemen 8'i. Bakın buradaki yelkovanın 6'nın üzerinde olduğunu görüyorum. Biliyorsun ki yelkovan her sayı arasını 5 dakikada alır. 6'nın üzerinde ise 6 kere 5'ten 8.30 diyebilirim. 8.30 ifadesini de kullanabilirim. Öğleden sonra hesaplamak istiyorsan 8.30'un üzerine 12 eklemen gerekiyor. 12'yi 30'a değil saat kısmına eklemeyi unutma lütfen. 30'u direkt aşağı indirdim. 12 8 daha da 20 olur. Eğer bu öğleden sonraki bir saati anlatıyorsa 20.30'dur. Öğleden önce ise yani sabah saatleri ise 8.30 diyebilirim. Buraya baktım. Yelkovan 12'nin üzerinde saat başıdır. Akrebe bakıyorum 11'i gösteriyor. O zaman öğleden önce 11.00 diyebiliriz. Öğleden sonraki saati hesaplayacağım. Üzerine 12 ekleyerek tabii ki. 0'ı direkt aşağı indirdim. Noktayı koyduk. 2 1 daha 3 eder. 1 1 daha 2 eder. 23.00 gece yarısı. Yani o günün bitmesine takriben 1 saat var diyebiliriz. Birisi 8.30 20.30, birisi 11 ve 23 olarak karşımıza çıkar. Yazılımızın D bölümü 10 puan değerinde 5 tane alıştırmamız var. Yaptığın her doğru için 2 puan hesaplamada yapabilirsin. Aşağıdaki kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız diyor bize. Çocuklar 4. sınıfta karşınıza tam sayılı kesirler, basit kesirler ama paydası eşit olan kesirler çıkacak. Baktığım zaman burada kolay.
Paydaya en büyük yapılan atalardan bir tanesi 8 ile 8'i topluyor 16 diyor. Hayır. Paydada 8 olursa 8'i direkt yazmam lazım. Payların toplamında pay yazacağım. 4, 3 daha da 7 eder. Mesela buraya baktığım zaman payların toplamı birinde 5 var, birinde 6 var. 6 ile 5'in toplamını paya yazabilirim. Paydalar eşitse paydayı aynen bulduğun sonucun altına payda kısmına yazabilirsin. Tam sayılı kesirlere bakacak olursam 4 tam 8 bölü ya da 13'te 8 ile 3 tam 13'te 2'yi toplayacağım. Çocuklar öncelikle buradaki tam sayıları toplayalım. Bakın birinde 4 tam var, birinde 3 tam var. 4 ile 3'ün toplamı 7 tam. Paydada bulunan 13'ü aynen yazıyorum. Payların toplamı 8, 2 daha da 10 eder. Bunu da yazdıktan sonra soruyu tamamlayabilirim. Çıkarma işlemine baktığım zaman aynı mantık. Paydalar eşitse payların farkı 9'dan 2'yi çıkartırım. 7, yani payların farkını aldım. Paydayı tutup da 16'dan 16 çıkıp 9 deme sakın, tamam mı? Paydalar toplamada da çıkarmada da aynen yerine yazılır. Tam sayılarda çıkarma işlemine bakacak olursam şimdi 9'u benim burada aynen yazmam gerekiyor. Neden? Çünkü 9'dan bir basit kesir çıkartıyorsun. Bu basit kesirin tam sayısı yok. Yani tam sayısı 0'dır. 9 eksi 0 9'a eşittir de diyebilirim. Kesir çizgisini çektim. Paydada bulunan 20'yi aynen yazdım. Payların farkına bakıyorum. 9'dan 4'ü çıkartırsam 5 olur. 9 tam 5 bölü 20 sonucuna ulaşabiliriz. Çocuklar kesirlerden sonraki konumuz zaman ölçüleri ve sütun grafiği. Tabii ki illa bir tane sütun grafiği ile ilgili soru karşına çıkacaktır diye düşünüyorum. Aşağıdaki sütun grafiğine ait soruları cevaplayınız diyor. Hayvan sayısı, hayvanlar diyor. Aslan, kaplan, maymun, fil ve kuş. Sütun grafiği olan sorular gerçekten kolay olan sorulardır. Bakalım. Hayvanat bahçesinde ilk sorumuz, bu arada 20 puan değerinde 5 tane sorumuz var. Yaptığın her doğru için 4 puan hesaplama yapabilirsin. Hayvanat bahçesinde en çok hangi hayvan vardır? Şimdi orada mor, yeşil, sarı, gri olan sütunlar var. Sütunların en büyük olduğu hangisi? Burada en sağdaki gri olan. O zaman baktığımız zaman bu hangisini gösteriyor? Baktığım zaman kuşu gösteriyor değil mi? Hemen buraya kuş yazman yeterli. Kuşu yazdım ve 4 puanı kaptım. Maymun sayısı kaplan sayısından kaç fazladır diyor. Çocuklar bakın, maymun sayısından sarı olan yerler bir hiza çektiğim zaman 12'yi gösteriyor. Kaplan sayısından bir hiza çektiğim zaman mavi olan yerler o da 4'ü gösteriyor. Biri 12, biri 4. Çok basit işlemlerle sonuca ulaşabilirsin. 12'den 4 çıkarsa maymunun kaplandan 8 fazla olduğunu bulabilirim. 3 numaralı sorumuzdayız. Hayvanat bahçesinde en az hangi hayvan vardır? Yani baktığım zaman burada boyu en düşük olan sütun burada filleri gösteriyor. Filden de bir hiza çektiğin zaman 2 sayısı. En az hangi hayvan vardır? Fil tabii ki. Buraya fil yazman sana 4 puan daha kazandıracaktır.
4 numaralı sorumuz, hayvanat bahçesinde toplam kaç tane hayvan vardır? Şimdi ilki burada aslanlar. Aslanlardan 5 tane var yazıldı. Kaplanlardan 4 tane var yazıldı. Maymunlardan 12 tane var yazıldı. Artı fillerden 2 tane var yazıldı. Kuşlardan 15 tane var yazıldı. Bunların toplamı 15, 5 daha 20 eder. 20, 32, 2 de burada, 34, 4 de burada. 38 tane bu hayvanat bahçesinde hayvan olduğunu söyleyebilirim. 5 numarada. Sayısı en az hayvan ile en çok hayvanın toplamı kaçtır diyor. Hemen yapalım. Çocuklar en çok hayvan kuş 15 tanedir. Yazıldı. En az hayvan ise fildir. O da 2 tane yazıldı. En çokla en azın toplamını istiyor benden. Gerçekten çok basit sorularla sonuca ulaşabilirsiniz. 15, 2 daha da 17 eder. Bu şekilde yine bir 4 puan daha hesaplama yapabilirsin. Sevgili öğrencilerim, 70 puanı geride bıraktık. Bundan sonra çoktan seçmeli test sorumuz 6 tane, yaptığın her doğru için 5 puan hesaplama yapabilirsin. Bakalım hemen. Yukarıdaki kesirlerden kaç tanesi basit kesirdir diyor. Çocuklar basit kesir olabilmesi için payın paydadan küçük olması gerekiyor. Mesela 5 7'den küçük. Buraya bir artı işareti ekleyelim değil mi? Birincisi. 12 9'dan küçük değil, büyük, bileşik bir kesirdir. 14 14'ten küçük değildir, eşittir, bileşik bir kesirdir. 2 6'dan küçük. O zaman buraya bir işaret ekleyelim. Basit bir kesirdir. 24 22'den büyük, bileşik kesirdir. 1 8'den küçük, basit kesirdir. Artı işaretini koydum. Eşit olursa pay payda ya da pay paydadan büyük olursa o bileşik kesir olur. 7 7'ye eşit, maalesef bileşik kesirdir. Yine buraya baktığım zaman 8, payda bulunan 8, paydada bulunan 9'dan küçük olduğu için buna da yine basit kesir diyorum. Toplamda bunlardan 4 tanesi basit kesirdir. 2 numaralı sorumuz, bir bakkal elindeki 70 paket çikolatanın 7'de 3'ünü sattı. Geriye kaç paket çikolatası kaldı? Bence oradaki geriye kelimesinin altını boşa çizmemişler diye düşünüyorum. Çocuklar 70 paket çikolatamız var. Bunun 7'de 3'ünü hesaplayacağız. Paydaya bölüp payla çarpmam gerekiyor. 7'ye böldüm. 7'de 7 bir kere var. Bence zihinden bile yapabilirsin. 1 kere 7 7 çıkarttım. 0 kalan 0 olunca buradaki 0 ekledik. Yani burada senin paydaya bölüp payla çarpman gerekiyor. Paydaya böldüm. 10 oldu. Sonra 10'la da payda bulunan üçlü çarpacağım. 3 kere 10 da 30 eder. 10 çarpı 3. Yalnız kesirden sonra verilen ifadeye dikkat et. 7'de 3'ünü sattı diyor. O zaman sen 7'ye böldün, 3 ile çarptın ya. İşte sen satılanı buldun. Satılanı bulduysa işaretleyebilirsin. Ben olsam burada seçeneklere kesinlikle 30'u da eklerdim. Ama benden satılanı değil geriye kalan istiyor. 70 tane çikolatam vardı. Bunun 30 tanesi satılırsa geriye benim 40 tane çikolatam kalır. Cevabım C seçeneği.
3 numaralı sorumuz zaman ölçüleri ile ilgili. 2 saat artı 2 yarım saat kaç dakikadır diyor. Çocuklar biliyorsun ki 1 saat eşittir 60 dakika. Doğru mu? 2 saat işlem yapmamıza gerek var mı? 60 ile 2'yi çarparsın. 6 kere 2 12, 1 0 ekledim. 120 dakika eder. Yarım saatin de 30 dakika olduğunu biliyorsun. 2 yarım saat. Bir tanesi 30 dakikaysa iki tanesi 30 çarpı 2'den o da 60 dakika eder. Yani 2 saat 120 dakika. 2 tane yarım saatte 60 dakika. Bunların toplamı 180 dakikadır. Doğru cevabım B seçeneği. 4 numaralı sorumuz saat 20.05'te ödevlerini yapmaya başlayan Murat 1 saat 50 dakikada ödevlerini bitirmiştir. Buna göre Murat ödevlerini bitirdiğinde saat kaçı gösteriyordu diyor. 20.05'te ödevlerini yapmaya başlıyor. Ne kadar sürüyor? 1 saat 50 dakika. 20.05'in üzerine 1.50 ekleyerek Murat'ın ödevlerini saat kaçta bitirdiğini bulabilirim. 5 0 daha 5 eder, 5 0 daha 5 eder. Dakikayı ayrı, saati ayrı topluyorsun. Dakikadan bir elde gelirse saat kısmına ekleyemezsin. Dikkat et lütfen. 20 ile de 1'in toplamı 21 eder. 21.55 doğru cevabım A seçeneğidir. 5 numaralı sorumuz aşağıdaki kesirlerden hangisi en küçük kesirdir diyor bize. Bakalım hemen sevgili öğrenciler. Şimdi burada basit kesirler var, bileşik kesirler var ve tam sayılı kesirler var. Öncelikle şunu söyleyelim. Basit kesirler bileşik ve tam sayılı kesirlerden daha küçük olurlar. Yani küçüğü istiyorsa B seçeneği bileşik kesir. Hani pastayı 5'e bölmüşsün 9'unu yiyorsun. Mantıksız geliyor değil mi? 5'e böldüm 9'unu nasıl yedim? İkinci pastaya geçiyorsun. 3 tam 4'te 3. 3 pasta yiyorsun. 4. pastanın da 4'te 3'ünü yiyorsun. Bunlar büyük olan kesirlerdir. Ama diğerinde işte 6'ya böldüm 4'ünü yedim. 7'ye böldüm bir tanesini yedim. Yani 7'ye böldüm bir tanesini yedim. Bu birim kesir değil midir sevgili öğrencim? 6'ya böldün 4 tanesini yedin. Model üzerinde de yapabilirsin. 7'de 1'in A'dan daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz 1 saatin 6'da 1'i kaç dakikadır diyor. Sevgili öğrenciler, gerekli olan bilgi 1 saatin 60 dakika oldu. 1 saat 60 dakikanın 6'da 1'i. Dakika olarak istiyorsa senin burada hemen saati 60 dakikaya çevirmen gerekiyor. 60'ın 6'da 1'ini nasıl bulursun? Bölme işlemiyle tabii ki. 60'ı 6'ya bölerek sonuca ulaşabilirim. 6'da 6 bir kere var. 1 kere 6 6 çıkarttım 0. Kalan 0 da buraya ekleyerek 10 dakikaya ulaştım. Doğru cevabım A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Bir puan aldın. Lütfen bizimle paylaş yorumlar kısmında. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.